Yalnız beni görecek.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ufak bir balığımız var.
Şey gösterme.
Ondan sonra şimdi balığımızı salacağız. Kendisi ufak olduğu için
Boyu ne kadar yavrum tahminen?
Tahminim işte 30 30 30 35 santim olduğundan dolayı
Bırak. Tamam, bırakın, bırakın, bırakın büyüsün gelsin.
Büyümesi için suya salıyoruz. Gördüğünüz üzere çıksana çıktı. <laughs> Şimdi arkadaşlar böyle balıkları alıp ziyan etmeyin. Salın, büyükleri gelsin. Evet. Şöyle abi görüyorsun. Reis hadi. Hadi git de büyü de gel bakalım hadi. Hadi. Hadi uğurlar ola. Oo. Özgürlüğüne gitti evet arkadaşlar. Durum bu. Ufak balıkları almıyoruz. Büyük balıkları alıyoruz. Ufak balıkları salıyoruz. Büyüyüp geri gelecekler. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.